Hepinize merhaba arkadaşlar. Sinem Çokyılmaz Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Lokanta usulü mercimek çorbası yapıyoruz. iki adet patates, bir adet soğan, çeyrek margarinimiz, biraz ayçiçeğimiz, tuz, pul biberimiz ve tabii ki olmazsa olmaz dört kase dolusu mercimeğimiz var. Tenceremize sıvı yağımızı alıp ısıtıyoruz. Daha sonra patateslerimizi ekliyoruz. Soğanlarımızı ekliyoruz. Bunları ekledikten sonra güzelce patates ve soğanımızı kavuruyoruz. Patates ve soğanlarımızı güzelce kavurduktan sonra iyice yıkadığımız dört çorba kasesi dolusu mercimeğimizi ekliyoruz ve mercimeklerimizi ekledikten sonra kaynar olan suyumuzu mercimeğe geçecek kadar üzerine ilave ediyoruz. Suyumuzu ilave ettikten sonra margarinimizi ekliyoruz. Baharatlarımızdan tuzumuzu ekliyoruz. Tuzumuzu ekledikten sonra da pul biberimizi ekliyoruz. Burada baharat oranını size bırakıyorum. Ölçü vermiyorum çünkü en iyi oran sizin oranınız. Bunları da ekledikten sonra kaynamaya bırakıyoruz. İyice kaynadıktan, patates soğan yumuşadıktan sonra çorbamız artık blenderdan geçmeye hazır oluyor. Burada gördüğünüz gibi ben blenderdan geçiyorum. Hiçbir şey kalmayana kadar iyice blenderdan geçiyorum. Böyle pürüzsüz bir kıvam elde ediyorum. Bu pürüzsüz kıvamı elde ettikten sonra kaynamaya alıyorum. Bir taşım kaynadıktan sonra şimdi göstereceğim. Çorbamızın bütün işlemleri bittikten sonra artık yemeğe hazır. O zaman ne diyoruz? Hemen aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videolara like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Afiyet olsun.